Biliyor musunuz? Mabetteyiz diye şimdiden şansımız açıldı.
Ne oldu? Aa, güzel bir haber mi?
Peder sizin için dua etmişti ya, galiba hemen kabul oldu. Yarın sözleniyorsunuz. Annem az önce Nilam teyzeyle konuştu. Yarın sözünüzü yapıyoruz.
Bu gerçekten güzel bir haber. Mabedi ziyaret etmek uğur getirdi. Değil mi anne?
Kesinlikle. Rishi yarın sözde olamayacak. Nilam da olmayacak. Bir seyahate çıkıyorlarmış ama yarın söz kesilecek. Hı?
Rishi ve Nilam teyze neden seyahate çıkıyor? Aniden mi?
Yavaş ol anneciğim.
Dinlenmen lazım. Bak hayatım, tansiyonun yüksek, anladın mı beni?
Söylenip durmayı bırak. Bir şeyim yok diyorum sana, anlamıyor musun?
Lütfen. Hala aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Tansiyonun yükselmesinin nedeni de bu. Şimdi sus ve iyice dinlen. Hı?
Yenge, bak sen hiç merak etme. Her şey yoluna girecek. Mutlaka bir çıkış yolu bulacağız eminim yenge. Hı?
Ne? Yani ne için bir çıkış yolu bulacaksınız siz? Siz neden söz ediyorsunuz?
Anne, yanlış anlıyorsun. Tam söz öncesi talihsiz bir kaza oldu işte. Her şeyi halletmenin bir yolunu bulacağız demek istemiştim ben.
Yenge, bunlar ilaçların. Bunu her gün mutlaka alacakmışsın. Bu da ağrı kesici. Bir hafta boyunca günde 2 kez, tamam mı? Unutmak yok, ihmal yok yenge. Anlaştık mı? İhmal yok.
İçeri buyurun lütfen.
Hayır canım. Söz için hazırlık yapmamız gerekiyor.
Sağ ol. Sen de gidip dinlenmelisin. Ne kadar çok dinlenirsen kendini o kadar iyi hissedersin. Yarın güzel görünmelisin, değil mi?
Ah, geldiğin için çok teşekkür ederim. Birlikte olmak çok güzeldi.
Hoşça kal.
Rishi abi ne oluyor?
Ne?
Söyler misin? Kilo vermek için mi hızlı yürüyorsun yoksa kilo almak için mi hızlı yürüyorsun? İki şey var. Birincisi tempolu yürüyüş kilo vermeye yardımcı olur. İkincisi ise yürümenin iştahı arttırdığını söylüyorlar. Daha fazla yiyince de kilo alınıyormuş. Peki sen kilo vermek için mi yürüyorsun yoksa kilo almak için mi yürüyorsun? Hangisini yapıyorsun Rishi abi?
Artık yeter Ayuş. Lütfen. Hoşuma gittiği için yürüyorum.
Hayır hayır. Önemli olan da bu. Bu sıradan bir yürüyüş değil. Rishi abi, ben yürümenin sebebini biliyorum. Lakshmi yenge için yürüyorsun değil mi?
Kim geldi Rishi abi? Senin çılgın Malişkan mı yoksa benim Lakshmi mi? Yengem. Merhaba.
Sen geri dönmüşsün. İyi misin? Her şey yolunda mı? İyisin değil mi?
Beni mi bekliyordun?
Hayır yenge, nereden çıkardın? Sadece biraz kilo verdi.
Ayuş, sen bir susar mısın?
Hayır Rishi abi, hayır.
Hadi söyle bana Lakshmi, sen iyi misin? Her şey yolunda mı?
Evet, bir sorun mu var?
Yo, bir şey yok. Sadece mabette her şey yolunda mıydı diye merak etmiştim.
Evet de sen iyi misin?
Ben mi? Benim bir şeyim yok. Ayuş senin evde olmadığını söyledi bana. Ben evde olduğunu, odanda dinlendiğini sanıyordum. Gitmeden bana haber vermedin. Ben de ondan merak ettim işte. Umarım her şey yolundadır. Yolunda, öyle değil mi?
Bunu sormuyorum Rishi. Yarın gidiyorsun. Yarın söz var ve annem, yani Nilam teyze ve sen gidiyorsunuz.
Aa, sen onu diyorsun, anladım, tamam. Plan iptal edildi. Yani biz gitmiyoruz.
Neden bana haber vermediniz? Başkasından öğrendim.
Aslında gidiyorduk ama annem ayağını incitti, bileğini burktu. O yüzden de doktor onu muayene etti. Şimdi iyi ama. Sen ağrı için bir krem yapıyordun ya hani, onu yapsan sanki daha iyi olmaz mı?
Evet.
Bir keresinde benim için yapmıştın.
Hemen yaparım. Neden haber vermedin? Beni aramalıydın ama. Daha önce dönerdim.
Evet Lakshmi, seni aramayı düşündüm.
Rishi, düşünecek ne vardı? Ben senin yabancın mıyım? Beni aramalıydın. Tabii ki arayacaksın. Hala buna hakkın var değil mi?
Haklı, haklı.
Ne diyorsun sen?
Yenge, sen hiç endişelenme. Rishi ve Lakshmi'yi ayırmanın bir yolunu mutlaka bulacağız. Neyse yenge, bir sonraki tarih hangi gün söylesene.
Peder,
Anne, Lakshmi sana bir krem yaptı. Şimdi hemen getirecek. Sürer sürmez iyileşeceksin, tamam mı? Yolculuk yapmak da yok. Doktor seyahati yasakladı, tamam mı? Beni anladın değil mi anne? Bak bu önemli. Aa, işte Lakshmi geldi.
Bekle Lakshmi.
Ben sürerim. Bu ailenin müstakbel gelini olarak bu benim görevim. Lütfen.
Malişka, Lakshmi sadece kremi sürüyor.
Ama ben buradayım Rishi, sorun ne?
Yok, hiçbir sorun yok. Sadece annemin, Nilam teyzenin iyileşmesi önemli. Ona kremi kimin sürdüğü önemli değil. Gel Malişka.
Malişka, nasıl bildin? Gitmemiş miydin?
Sonya arayıp haber verdi. Hemen döndüm. İyi mi? Gidip ellerimi yıkayayım.
Eğer ağrınız geçmezse o zaman bir kez daha süreriz. O zaman kesin geçer.
Malişka, yarın Lakshmi ve Vikrant sözleniyor.
Vay canına. Gerçekten mi? Tebrikler Lakshmi. Bu kadar çabuk evlendiğin için gerçekten çok şanslısın. Ben uzun zamandır evlenmeyi bekliyorum. Ama sorun değil. Ben de yakında senin gibi evleneceğim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Teyze, lütfen burada kal. Yemeğini getireceğim, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.